Çiftçiler, 2025 ve 2026 yıllarında çiftçi kayıt sistemine kayıt olursanız ne kadar destekleme alacağınız hususlarına artık yavaşça başlıyorum. En başta şunu söyleyeyim. Eğer 2025 ve 2026 üretim sezonunda tarımsal faaliyette bulunacaksanız, üretim yapacaksanız, üretim beyanlarınızı çiftçi kayıt sistemine kaydettirirseniz ilk etapta ne ekerseniz ekin, ne dikerseniz dikin 310 lira temel destek alacaksınız. Bu 310 lira kök destek olarak düşünün. Yani maaş alanlar kök maaş nedir bilirler. Kök maaşın yanına bazı eklentiler, bazı tazminatlar, bazı yardımlar, sosyal yardımlar falan filan gibi şeylerle maaşınız yükselir. Desteklemede de bu aynı şekildedir. Ne ekerseniz ekin, ne dikerseniz dikin 310 lira alırsınız. Ama planlama dahilinde bulunan ürünleri ekerseniz ürünlerin 310'un yanına eklenecek bazı katsayıları vardır. Onlar hesaba katılır. Onları da size zamanla açıklayacağım.